Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama hangi Brawl Stars oynuyoruz? Bugün sizlerle birlikte Retro Brawl Stars oynuyoruz. Şu an oyunun ilk sürümünün çıktığı zamanlarınınki Brawl Stars var arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün karakterleri inceleyeceğiz ve bir iki el maç atacağız. Mega kutulardan karakter çıkartacağız. Tabi Big Box ta İngilizcenin olduğu için, Türkçe dili sürümü olmadığı için şu anda İngilizce modunda oynayacağız. Big Box veriliyormuş adı. İlk efsanevilerden şöyle görmüş olduğunuz gibi önceden çok dikkatimi çekti. Sadece iki gizemli, iki efsanevi, ondan sonra iki destansı, 3 süper ender, 3 tane ender ve sadece 4, 5, 6, 7 tane kupa yolu savaşçısı varmış. Bugün hemen arkadaşlar lafı uzatmadan yapıyor. Mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle geldi, 1 yazdı. Eski Brawl Stars bence daha güzelmiş. Kulübe falan girilmiyor. Onu da söyleyeyim. Bunu nereden indireceğinizi yorumlarda var arkadaşlar. Oraya gidip o siteden indirebilirsiniz. Şu an baya bir şundan bir açalım. Bu büyük kutu galiba. Bu da mega kutu. Hiç karakter çıkmadı şu ana kadar. Açalım böyle, devam edelim. Bakalım ne çıkacak. Abi en azından bir tane karakter ver. Bu ne? Arkadaşlar bir yükseltmelere bakalım. Ben çünkü oyuna 2020'de başladım. Şöyle abi otomatik yükseltiyor musun? Ona tıklayınca direkt yükseltiyormuş. Çok iyi değil mi abi ya? Bayağı iyi. Vantita şeri de şey veriliyormuş bu arada. Ücretsiz. Tamam, biz devam edelim kutu açmamıza. Arkadaşlar bu Brock ne güzel ya. Rocket şu anki Brock bile bu kadar şey değil yani. Yeni Brock getirdik. Abi Dynamike'a bakar mısın? Dynamike ne değiştirmişler. El Primo da biraz değişmiş ama yine o kadar değil. Bo aynı biraz. Ve ne geldi? Nita geldi arkadaşlar. Nita'mız geldi. Hoş geldin Nita. Kupa yolu savaşçıları kutulardan da çıkabiliyormuş. Bunu da öğrendik. Ve ne geldi? Barley geldi abi. Enderleri tamamlıyoruz. Ne alakasın Supercell. Bastım ve 4. Evet arkadaşlar, yeni bir karakter daha geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Bastım. Ve Crow. Oo, fena.
Arkadaşlar Crow'umuz hoş geldi. Hoş geldin Crow diyoruz arkadaşlar. Crow'un altında bir like'ını alırım. Fenayız, başa da belayız abi. Evet arkadaşlar, bayağıdır kutu açıyorum ama hiçbir karakter vermedi. Ben de dedim bari Shelly'yi maxlayalım. Şu an maxlandı mı? Galiba maxlandı mı? Yok, daha maxlanmamış. Bu arada şöyle göstereyim. Nita'mız çıktı. Barley ve Crow çıktı abi. Crow da geldi. Çok güzel. Crow'un hatırına like'ını atmadıysan alt dostum. Lütfen. Evet bastım, yine bir karakter geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Jesse geldi be. Aga be. Spike'ı da çıkartır mıyız? Bir Spike'ımız da gelsin kardeşler. Ne güzel olur. Birazdan bir de şey açılmıyor. Biraz maç 6 yazdı arkadaşlar. 6 yazdı. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Biz kutu açarken mesela 6 yazdığında şey veriyordu. Bir alevli oluyordu mesela. Alev falan yok. Siz sadece sayılardan anlıyorsunuz. Ve şu anda basıyorum. Bastım. Ne geldi? Piper geldi. Güzel. Piper'ımızı da aldık arkadaşlar. O zaman Crow'la bir maç atalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Bence atalım bir maç. Crow'umuzla bir maça girelim. Ama bir dakika. Crow'dan önce. Aa, bunu alabiliyor muyuz? Aldık. Aa, Crow, Anka Crow'umuzu aldık o zaman. Şimdi sadece hesaplaşmada mı oynayacağız peki? Abi nereden seçeceğiz? Ha, hesaplaşma tamam. Hesaplaşmada buradan gelip seçiyorsunuz arkadaşlar. Değil mi? Maça mı girdik şimdi? Vallahi ben bu oyunu hiç anlamadım. Maça girdik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Abi bayağı güzel ya. Abi botlardan mı yapıyoruz biz? Aynen. Gerçek ve maç atamıyoruz galiba. Abi şu kutuların rengine bakar mısınız ya? Aga be. Arkadaşlar şu anda ultimizi açtık. Bir şey daha söylemek istiyorum. Ultimizi açtıktan sonra karakter çıkartmaya devam edeceğiz ama şu anda çalıları görüyor musunuz abi? Duvarlarda çok bir değişiklik yok ama çalılar bayağı güzel ya. Şöyle bir Crow'un ultisine şöyle bir bakalım. Abi bayağı güzel. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan ben karakter çıkartmaya devam edeyim. Şöyle 6 yine karakter. İlk açtım kutudan karakter. Ne geliyor? Ne geliyor? Bastım. Ne geldi lan? Bu ne oğlum? Rico gelmiş. Abi Rico'ya bak, yemin ediyorum tanıyamadım. Bana nasıldı lan?
Evet arkadaşlar, 6 yazarken ben tekrar videoyu durduruyorum. 6 yazınca tekrardan videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, son kutumuzdan da, yani benim için son kutu video uzadığı için son açtığım kutudan da 6 yazdı. Şu anda basıyorum abi. Hadi ver bir Spike oradan. Ver bir Bo geldi. Bo geldi arkadaşlar. Şu Bo'nun güzelliğine bakar mısınız? Şu Bo'nun güzelliğine bakar mısınız abi? Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız, daha doğrusu bu tarz eski Brawl Stars sürümlerinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. 3 adet Brawl Pass çekilişimiz devam ediyor. Şartları: 1. Kanalıma abone olmak ve tümünü açmak. 2. Yorum attığım her videonun altına katılıyorum yazmak. 3. Attığım her video like atmak. Bu kadar arkadaşlar. Böyle yaparsanız ankete katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu izlemediyseniz gidin izleyin. Hadi eyvallah, görüşürüz.